Herkes muhabbet kuşlarını çok seviyor ama bazen farkında olmadan onlara zarar verebiliyor. İşte kuşunuzu severken sık yapılan üç büyük hata ve bu hataların arkasındaki gerçek sebepler. bir. Sürekli oyuncak değiştirmek. Kuşunuzun kafesine her gün yeni bir oyuncak koymak ona eğlenceli değil, stresli gelir. Çünkü kuşlar istikrarlı ve tanıdık çevrelerde kendini güvende hisseder. Sık değişiklik onların ruhsal dengesini bozar. Yeni oyuncakları azar azar ve zamanla tanıtmalısınız. iki. Kafese aniden elinizi sokmak. Sevgi göstermek için elinizi hızla kafese uzatmak kuş için bir saldırı gibi algılanabilir. Bu da size karşı güvensizlik geliştirir. Ellerinizi yavaşça yaklaştırmalı ve kuşun size yaklaşmasına izin vermelisiniz. Zorla sevilmek değil, özgürce yakınlık kurmak isterler. üç. Yüksek sesle konuşmak. Kuşlar ani ve yüksek seslere karşı çok hassastır. Ona şefkatli şeyler söyleseniz bile ses tonunuz yüksekse bunu bir tehdit olarak algılar. Özellikle bağ kurmaya çalıştığınız dönemlerde alçak ses tonu kullanmak çok önemlidir. Sakinlik güvenin teminatıdır. Bu hatalardan hangisini yapıyordun? Yorumlara yaz, birlikte düzeltelim.